Arkadaşlar selamlar. Y K S iki bin yirmi dört tayfa için Türkçe ve paragraf netlerinizi nasıl yükseltebileceğinizden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu videoda taktikleri, yapmamanız gerekenleri ve kesinlikle yapmanız gerekenleri, doğru bilinen yanlışları ve nasıl netlerinizi arttıracağınızı bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce bahsetmek istediğim bir husus var arkadaşlar. Bu videodaki bahsedeceğim tüm taktiklerden ben kendi sınav senemde yararlandım. Hepsinin faydasını gördüm. Size de bahsetmek istedim. Eğer faydalı bulduğunuz alanlar, faydalı bulduğunuz taktikleri deneyebilirsiniz. Beğendiğiniz olursa bunları kendiniz de uygulayabilirsiniz. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ilk taktiğimiz kesinlikle kitap okumayın. Biliyorsunuz yıllardır birinci sınıftan beri Türkçe hocalarının maalesef bilinçsiz bazı insanların bizim için sınav senesinde özellikle önerdiği, sınav senesi için kesinlikle yapın dediği klişe bir şeydir. Kitap okuyun. Ne kadar kitap okursanız o kadar başarılı olursunuz gibisinden saçma sapan cümleler. Bu çok büyük bir yanlıştır arkadaşlar. Çok doğru bilinir. Hani çok mantıklı gelir çünkü hani kitap oku. O anla, o anlaman gelişir. Cümleleri daha mantıklı anlarsın. Parçaları çok hızlı okursun. Daha hızlı öğrenirsin. Saçma sapan bir şeydir. Arkadaşlar sınav senesinde söylediklerim sınav senesi için geçerli. Sınav senesinde bir Türkçe öğrencisi veya bir Türkçeyi fullemek isteyen, Türkçeden çok yüksek netler yapmak isteyen birisi arkadaşlar kitap okumaz. Hiçbir derece öğrencisi sınav senesinde matematik, A Y T'ler, fenler, fizikler, kimyalar, biyolojiler dururken açıp bir kitabı okumaz. Recaizade Mahmut Ekrem'den Araba Sevdası'nı okuma hocam. Okuma. Doğru bilinen en büyük yanlış bence sınav senesinde Türkçe için budur. Adam kitap okumayı sevmiyor. Ne olacak? yirmi net mi yapacak? Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kitap okumayı sevmeyen adam da otuz yedi, otuz sekiz hatta kırk netleri çok rahat bir şekilde yapabilir. Ama bunların da tabii ki taktikleri var. Kitap okumaya hiç gerek yoktur. Arkadaşlar kitap okuyun. Tabii ki okuyun. Kültür ve zekanızı geliştirin. Hayal gücünüzü dinlenme aşamasında, kafanızı dinlendirme aşamasında kitap okuyun. Empatinizi, bilginizi geliştirmek için kitap okuyun. Ama arkadaşlar bu yıl değil. Türkçe'de net arttırmanın taktikleri var. Türkçe netiyle kitap okumanın hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yani ben otuz tane kitap okudum. Türkçe netim full geliyor. Böyle bir şey yok. Çok büyük klişedir. Yani bunun gerçeklikle hiçbir alakası yok yani. Hani ben bir tane derece öğrencisinden ben gece gündüz kitap okudum da taktiklerini uygulamadım. Gece gündüz kitap okudum. Türkçeyi fullledim. Bu bir yalan.
Sınav senesi için bence bir vakit kaybı. Ya dediğim gibi okumak isteyen arkadaşlar da kültür ve zekanızı geliştirmek, dinlenme aşamasında böyle kendinizi rahatlatmak için veya birkaç bilgi alırım diye okursanız okuyun. Ama haricinde kitap okuyarak Türkçe netlerinizi arttıramazsınız arkadaşlar. Taktik iki. Arkadaşlar Türkçe taktiklerle çözülür. Özellikle bunu yüz netin, doksan netin üstündeki arkadaşlar çok iyi bilir. kırk dakikada kırk tane soru çözmeniz bekleniyor arkadaşlar sizden. Bu aşamada da tüm soruları teker teker altını çize çize okumayla mümkün değil. Okumaya kalksanız kırk beş elli dakikada anca okursunuz. Çözmeyi geçtim. Türkçe taktiklerle çözülür arkadaşlar. Yani bunu daha kırk elli net, elli beş altmış net yapan T Y T'de arkadaşlar belki karşılaşmamış olabilir veya çok karşılaşmış ama özünü henüz öğrenmemiş olabilir. Ama arkadaşlar ben Türkçe'de otuz yedi net yaptım. Ve hani uyguladığım tek yöntem de taktiklerle çözmekti. Gelin isterseniz taktiklerle Türkçe nasıl çözülür buna bir göz atayım. Ben kısaca anlatmaya çalışacağım. Siz kalan kısmını araştırıp YouTube'dan öğrenebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar Türkçe'de bildiğiniz gibi her yıl çıkan belirli cümleler var. Belirli sorular var. Mesela her yıl akışı bozan cümle mutlaka sorulur. Her yıl anlamı, anlamlı parça oluşturma soruları sorulur. Sana beş tane şık verir. beş tane seçenek verir. Bunlarla bana bir anlamlı parça oluştur der. Bunu sıralatır. Asıl anlatılmak istenen soruları gelir. Parçaları birleştirme soruları gelir. Hangisine ulaşılamaz, ulaşılabilir soruları. Bu, bu gibi sorular Türkçe'de otuz otuz beş tane kalıptır. Her yıl mutlaka gelir. Ve her yıl itina ile hata yapılır arkadaşlar. Mesela adam ulaşılamaz sorusunu gördüğünde ya bu çok uzun bir soru. Her yıl uzun gelir arkadaşlar. Hangisine ulaşılamaz sorusu her yıl çok uzun gelir. dört beş tane gelir ulaşılamaz sorusu. Adam bunu gördü mü? Geçer hocam geçer, vakit kaybetme der, geçer. Ama ulaşılamaz sorusunun dahi, ulaşılabilir sorusunun dahi hepsinin taktikleri var arkadaşlar. Hani otuz beş otuz altı net yapan arkadaşlarımız, fullemeye oynayan arkadaşlarımız bunları taktikleriyle çözdüğü için böyle netlere çıkabiliyor. Yoksa hepsini, tüm soruları teker teker okuyan bir insan mümkün değil. Mümkün değil. Bunu derece yapan insanlardan göremezsiniz. Mümkün değil. Baştan okumaz, taktikleriyle çözer bu soruları. Bu sorular her yıl sınavın otuz otuz beş sorusunu oluşturur. İlla ki her yıl beş altı tane yeni nesil, beş altı tane ilginç, beş altı tane aa bu da neymiş dediğiniz soru çıkar. Bu beş altı tane soruyu çözmeye yaklaşımlar da var. Bu beş altı tane hiç görmediğiniz soruların taktikleri de var. Ama bu otuz otuz beş sorunun taktikleri net. Yani her soruya her yıl uygularsınız. otuz otuz beş soru bu taktiklerle kazanırsınız.
Yani yoksa kırk beş dakikada, kırk dakikada otuz yedi otuz sekiz net yapan arkadaşlar bunları uygulamasa onlar da yapamaz. Ama bunları uyguladığınızda siz de göreceksiniz ki ilk başta olmayacak ama oturttukça bu taktikleri zaman içinde hem çözme süreniz azalacak hem netleriniz artacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu otuz otuz beş sorunun hepsinin çözme taktikleri var. Odak noktalarını odaklanıyoruz. Mesela bir ulaşılamaz sorusunda nereye odaklanmamız gerekiyor? Parçanın başına mı, sonuna mı, ortasına mı? Veya bir akışı bozan cümlede parçada nereye odaklanıyoruz? Mesela bağlaçlara odaklanıyoruz. Bu gibi bir sürü taktik var arkadaşlar. Bu taktikleri araştırıp öğrenmeniz gerekiyor. Mutlaka dediğim gibi bu otuz otuz beş soru taktikle çözülecek. Bu taktiklere çalışabileceğiniz, ulaşabileceğiniz en güzel kanal arkadaşlar Rüştü Hoca'dır. Rüştü Hoca kanalını ben kendim zamanında çok kullandım. Benim zamanımda arkadaşlar Rüştü Hoca'nın, emin olun iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bahsediyordum. Birkaç bin abonesi ancak vardı arkadaşlar. Yani Rüştü Hoca'yı kimse bilmiyordu. Hani bu taktiklerle Türkçe çözüleceğini bilen insan sayısı çok çok azdı. Bu yüzden derece yapan arkadaşlarımız dahi Türkçeyi kırk beş elli dakikada anca çözebiliyordu. Ve çok çok iyi matematik, çok çok iyi fizik, kimya böyle çözen arkadaşlar bile T Y T yetiştiremiyordu. iki bin on dokuzda bu kritik bir şeydi. Rüştü Hoca'yı bilen sayısı çok azdı. Taktikleri bilen sayısı çok azdı. Arkadaşlar dediğim gibi Rüştü Hoca kanalında bu taktikleri baştan sona en ayrıntılı şekliyle uygulanmasıyla nasıl uygulayabileceğinize, taktikleriyle, denemeleriyle, kendi çözümleriyle bulabilirsiniz. Her türlü taktik Türkçe konusunda işiniz çok rahat olsun. Rüştü Hoca kanalında mevcut, inceleyebilirsiniz. Belki Rüştü Hoca'nın anlatımı sizi çekmeyebilir. Çekmezse dahi mutlaka bu taktiklere itinayla kendinizi zorlayın. Bu taktikleri öğrenin. En azından bir göz atın, bu taktikleri kullandığınızda zaten netlerinizin otomatikman bir iki ay içinde çok rahat bir on beş yirmi yani otuz net civarına, yirmi beş otuz net civarına çekeceğiniz. otuz net arkadaşlar için bu taktiklerden sonra otuz beş otuz altı netler artık yavaş yavaş çıkmaya başladıklarını görecekler arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Geçtik bir başka taktiğe. Arkadaşlar otuz otuz beş soruyu taktiklerle çözeceğiz dedik ama beş altı tane soru da bildiğiniz gibi yeni nesil her yıl yenilenir. Acayip acayip sorular üretilir. Öncelikle şundan bahsedeyim. Türkçe dersi. Bu Y K S sınavı içindeki itiraz edilmeye en müsait derstir. Sınavdan çıkan arkadaşlarımızın şunu dediğini çok duyarsınız. Ya tüm şıklar birbirinin aynısıydı. Özellikle Twitter'da böyle tweetler Yani viral olur ya. Hani bir insan korkar. Acaba gerçekten böyle miydi? Bu yıl da bize mi böyle çıkacak? Evet arkadaşlar, böyle sorular olacak. Her yıl oluyor. beş altı tane dediğim gibi böyle şıklar, böyle sorular olacak. Hani taktikleri hemen uygulayamayabilirsiniz. Ya bu soruyu ilk defa görüyorum, nasıl çözeceğim diyebilirsiniz. Veya okuduğunuzda ders, aa tüm şıklar bana doğru geldi, nasıl yapacağız dediğinizde arkadaşlar aklınızda bulunması gereken bir şey var. Bu sorular da çözülüyor. İçiniz rahat olsun. Bunların da taktiği var. Öncelikle baktın A, B, C, D, E tüm şıklar sana doğru geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar böyle sorularda yapmanız gereken şey anahtar kelime avıdır. Anahtar kelimeleri avlamanız gerekmekte. Parçada diyelim ki size odaklanılması gereken bir bölge var. Bunu zaten okurken parçayı anlıyorsunuz. Soruyu size buradan sormuş ama tüm şıklara doğru geliyor. Burada yapmanız gereken şey anahtar kelimeleri işaretlemektir. Ve anahtar kelimeleri doğru, anahtar kelimelerin yakın anlamlarını hangi şıkta görüyorsanız arkadaşlar cevap o şıktır. Diyelim ki A doğru, B doğru, C doğru, E doğru ve siz de dediniz ki ben bunu nasıl yapacağım? Anahtar kelimeleri belirlediniz, yakın anlamlarını hangi şıkta görüyorsanız cevap o şıktır. A'da bir tane yakın anlam bulursunuz, B'de bir tane bulursunuz, C'de bulamazsınız, E'de bulamazsınız. Ama iki üç tane yakın anlamın bulunduğu şık D'dir. D'ye bakarsın, yakın anlamları eşleştirirsin. Burada yakın anlam var, burada var, burada var, burada var. Bu yakın anlamları, anahtar kelimeleri avlayıp yakın anlamlarını gördüğünüz şık doğru cevaptır arkadaşlar. Yani tüm şıklar birbirinin aynısıydı. Evet aynısı, gerçekten hepsi doğru. Ama birinde anahtar kelimeler var. Yukarıdaki parçadaki anahtar kelimeleri gördüğünüz şık doğru şıktır. Arkadaşlar bu böyle olmak zorunda her yıl. Bu değişemez. Bu beş altı tane soruyu anahtar kelimelerin hep, hepsinin bulunduğu şıkka koymak zorundalar. Bunu doğru cevap kabul etmek zorundalar. Çünkü böyle olmazsa itiraz gelir. Gelen itirazlara bir bu adamların savunması olmak zorunda. Savunması da şu. Benim parçada anahtar kelimelerim D şıkkında var. Bak bu anahtar kelimeler A'da, B'de, C'de yok. D'de var hocam. Bu D'deki şıkta bunları eşleştirdikten sonra bu soruları kaçırma ihtimaliniz yok. Bunları belki hemen bulamayabilirsiniz ama bu dediğimi aklınızda bulundurun. Zamanla ileride de gerçekten çıkmış denemeleri, çıkmış Ö S Y M sınavlarını, önceki yıldaki Ö S Y M sınavlarını, ALES'leri, K P S S'leri, Y K S'leri çözdükçe gerçekten bunun doğru olduğunu göreceksiniz. otuz otuz beş net taktiklerle bu kalan beş altı net de anahtar kelime avıyla çok rahat çözülüyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Geldik bir başka taktiğe. Arkadaşlar bu yıl süre tutmanız lazım. Ben daha Türkçeyi bitirmedim. Daha işte dil bilgisini çözmedim. Paragraf taktiklerini bilmiyorum. Süre tutsam tutmasam arkadaşlar süre tutun.
Şimdiden kırk kırk beş dakikada bunları çözmeye çalışmak size büyük artı sağlar. Tabii ki ilk başta kırk kırk beş dakikada çözemezsin. elli dakika, elli beş dakikaya bunlar kayabilir ama taktikleri oturttukça, çözme yöntemlerini, hangi soruya nasıl yaklaşmanız gerektiğini oturttukça arkadaşlar kırk kırk beş dakikaya süreniz iner. Taktiklerle çözersen kırk kırk beş dakika sınavda dahi bu denenmiştir arkadaşlar. beş altı tane Ö S Y M sınavında kendim bizzat denedim. kırk kırk beş dakikada taktiklerle çözülüyor. Ama taktikleri oturtmanız lazım. Bunlar efsane değil. Zaten derece yapan, Türkçe'de fullleyen arkadaşlar bunlarla yapıyorlar. Taktikleri oturtmanız tabii ki bir iki haftada olmaz ama taktikleri öğrendikçe, çözme yöntemlerini ve soruları nasıl yaklaşmanız gerektiğini öğrendikçe, bunları araştırdıkça kırk kırk beş dakika bandına çekeceksiniz arkadaşlar. Hem kendi denemelerinizi hem de sınavda gerçekten kırk kırk beş dakika iniyor. Netlerini kırk kırk beş dakika içinde arttırmaya odaklan arkadaşım. bir saat iki saat içinde arttırılan nete ihtiyacımız yok. kırk kırk beş dakika içinde ne kadar çok net yapıyorsan bu senin gerçek netini gösterir. Buna odaklan. Bir başka taktik de son taktiğimiz sabah rutinine denemeleri Türkçe'ye ekle. Ya bu bazen çok zorluyor. Bazı günler gerçekten insanın sabah geç kalkıyor, erken kalkıyor. Türkçe çözesi gelmiyor. Ama bence mutlaka Türkçe'yi arkadaşlar her sabah çözün. Çünkü uyandığınızda, bazı elinizi yüzünü yıkadığınızda, kahvaltınızı yaptığınızda derse Türkçe ile geçmeniz arkadaşlar size şu artıyı sağlayacak. Bir sınava girdiğinizde Ö S Y M'nin herhangi bir sınav, K P S S, ALES veya Y K S. İlk Türkçe ile başlıyorsunuz arkadaşlar. İlk en böyle odak olduğunuz anlar Türkçe ile geçiyor. Ve siz her sabah gerçekten Türkçe ile başladığınızda sınav gününde Türkçe ile başlamaya hazır hale geliyorsunuz. Her sabah kırk tane soruya kırk tane paragrafla başlayan bir adam sınav gününde ben odaklanamamıştım, daha uykum açılmamıştı gibi bahaneler olmaz. Her sabah kırk paragraf çözdüğü gibi sınav günü de sınav günü geldiğinde kırk paragrafını çözer ve kırk paragraf netiyle başlar. Arkadaşlar Türkçe, bak bu aklınızda bulunsun, benden size bir tavsiye. T Y T'de Türkçesi iyi geçen insanların genelde T Y T'de ağlamaz. Çıkışta ağlamaz. Düşünsene sen kırk dakikada, kırk beş dakikada kırk tane Türkçe netiyle başlamışsın. Türkçe müthiş geçmiş. Bu gazla matematik de parçalanıyor hocam. Bu gazla fen de parçalanır, sosyal de parçalanır. İçiniz rahat olsun. Ama bunun için dediğim gibi her sabah bir kırk paragraf çözülmesi lazım. Bu sizi sınava çok hazır hale getirir. Bu da tabii sınav anında size çok faydasını görürsünüz. Bu bir alışkanlık olması lazım. Canım istemiyor, canın istemezse de çöz, zararını görmezsin.
Arkadaşlar toplamak gerekirse klişelerden kurtul. Kitap oku. Okuma arkadaşım. Sınav yılı kitap okuma yılı değil. Sınav yılı taktik yılı, taktik. Ne kadar çok taktik öğrenirsen, çözmeni ne kadar hızlandırırsan, ne kadar çok nasıl çözmen gerektiğini öğrenirsen o kadar çok net yaparsın. Kitap okumayla hiçbir alakası yok. İkinci şık, ikinci taktik, taktikleri oturtman. otuz otuz beş soru bu taktiklerden geliyor. Kalan beş altı soru da anahtar kelime avıyla çok